Dur. Evet. Oğlum korkmuyoruz, tamam mı?
Ay.
Ne?
Ben korkmuyorum, gel. Dur gel.
Bat bat gibi.
Gel kafana koyayım, dur. Gel kızım. Dur gel.
<laughs>
Bitti mi?
Kafana geldi.
Aha, tamam.
Kafanda.
<laughs> Korkma oğlum, korkma.
Ay.
Gıdıklamaz o seni.
Yiğit ba- dönüyor, bayılacak gibisin değil mi?
Korkma babacığım.
Bak biraz abi. Gel kızım.
Oh.
Pırıl, gel kızım.
<laughs> Bana bak, dur bir, dur bir orada dur, dur.
Ay.
Bak hadi. <laughs> Oğlum korkma, korkma. Hayır oğlum, korkutma babacığım.
Olsun.
<laughs> Oğlum gıdık, gıdıklıyor mu?
Hiç sallama.
Hissediyor musun?
Hayır.
Ee, bak abinin konu. Al.
Dur alayım. Gel kızım.
Dur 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 dur. Bak kafama konu, dur.
<laughs> Hala dönüyor. Hala geliyor ya.
Pırıl gel kızım.
Gel kızım. Aha, bak geldi. Al, bak alıştınız değil mi?
Ay ay. Biraz batıyor.
<laughs> Ne oldu, battı?
Evet. Baba kafanda.
Bak kafama geldi. Gelin buraya. Bu tarafa geçin. Hayır, öyle yaparsan kuş korkar.
Gel kafama gel. Pırıl.
Heh.
Pırıl.
Bak, bakın kameraya. Kameraya bak. Yiğit sen de. Bak. Kuş nerede şu anda? Kafamda değil mi?
Kafanda.
Evet.
Dur ben alayım. Gel Pırıl.
Heh, Pırıl hadi.
Pırıl.
Pırıl Yiğit abiye git.
Ver sana gelmiyor, ver. Bak git geldi böyle.
Kafama getir.
Aha. Oğlum eğilme eğilme. Bir şey yapmaz.
Eğilme Yiğit, bir şey düşmez.
Bak ya nasıl gidiyor.
Yiğit gel buraya. Yiğit buraya gel.
Anladın mı?
Oğlum iki büklüm.
Halif abi.
Bak. Abine iyi alıştı bu kuş.
Kuluma gelsin.
Hadi çağır, çağır o zaman. Adı ne?
Pro!
Pro. Pro.
Yine kafama geldi.
Pro! Pro!
Baba sana doğru.
Pro gel kızım.
Pırıl.
Pro!
Gel baba.
Pırıl.
Pro!
Pırıl pırıl. Pırılmış baba.
Ya pro!
Pro. Pro ne?
Ya şurama getir.
Ya.
Aa.
Şurama gelsin.
Ay, baba orada bir şey.
Oğlum gıdıklıyor. Gıdıklıyor. Anam. Tamam.
Bana geldi.
Baba sivilceni yedi.
Vallahi ya ne...
Elif abi. Babamın sivilcesini kuş çıkardı.
Gıdıkladı kafamı, çok kötü gıdık.
<laughs> Sivilcelerini çıkarıyor baba.
Yine geldi kafam. Aa, al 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 al. Çok kötü şey yapıyor oğlum ya.
Hayır.
Ha ya kolunu al bana bak. Ha bana bak.
Kafama ver.
Bana bak, yan yana durun.
Kafama ver. Kafama ver şimdi.
Sen o hırkayı şey için kuş gı- gı- şey e, ana geldi.
Acıtmıyor mu baba? <laughs> Yalıyor değil mi?
Çok evet. Hayır yapma, öyle yaparsan kuş korkar.
Korkar. Artık böyle yapmaya gerek yokmuş.
Pırıl.
Gel. Ay elimi ısıracak.
Baba benim kafama gelsin.
Senin kafana geliyor.
Pırıl.
Gel.
Pırıl.